Sarpençe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsanevi bir PES Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber PES Mobile iki bin yirmi birde paket açılım videosu çekeceğiz. Paket açılımlarımızın yaklaşık on tanesi temsilci bölümünden, beş tanesi Box Draw bölümünden olacak. Bu tür videoların devamı için bu videoya sizlerden en az elli like bekliyorum. Video elli like ulaştığı gibi videonun devamı gelecek. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Buradan temsilci bölümümüze geçiyoruz. İlk olarak arkadaşlar Iconic Moment Ronaldo'yu alalım buradan. Evet, Iconic Moment Ronaldo'muz geliyor. doksan dört gen Ronaldo takımımıza geldi arkadaşlar. Ee, şimdi buradan ilk olarak İtalya'dan paket açacağız. İstediğimiz oyuncunun üstüne tıklayıp çıkacağım arkadaşlar. Ee, bazen taktik işe yarayabiliyor. Bunun için buradan Immobile iyi olabilir. Donnarumma'yı ben isterim arkadaşlar. Donnarumma'nın üstüne basıp çıkıyorum. Anlaş diyorum. Use My Club parasına ilk paketimizi açıyoruz buradan. Evet arkadaşlar. Siyah top, sağ ayaklı. Arkadaşlar Chiellini geldi. Arkadaşlar ben Chiellini'yi çok isterdim. İyi oldu gelmesi stopere. Yaklaşık doksan yedi doksan sekiz gen olabileceğini düşünüyorum. Ve bildiğiniz gibi vücudu da olan bir oyuncu. Ondan iyi işler yapabilir takımımızda. Ee, arkadaşlar buradan bir tane Euro iki bin yirmi T M'den açayım. Buradan da eğer Lukaku gelirse iyi olabilir. Evet, açıyoruz. Burası karışık arkadaşlar bildiğiniz gibi. Buradan da bir paket açtık. Bakalım hangi ülkeye gittiğini göstermiyor. Sol ayaklı arkadaşlar. Siyah top. İsviçreli. İsviçreli hangi oyuncu vardı bilmiyorum. seksen yedi gen şık geldi arkadaşlar. Ee, şimdilik kullanmayı düşünmüyorum. İtalya'dan bir tane daha paket açıyoruz ve sonra da Hollanda'dan bir tane daha paketimiz olacak. Bakalım İtalya'dan Donnarumma'yı çıkarabilecek miyiz? Kaleci Donnarumma'yı. Evet, anlaş dedik. Donnarumma'ya basıp çıkıp. Ve oyuncumuz geliyor.
Eğer kaleci olursa zaten Donnarumma'dır. Ve arkadaşlar dedik ve kaleci Donnarumma geldi. Donnarumma'yı ben çok istiyordum. Gelmesi çok iyi oldu. Boyu uzun bir kaleci, genç bir kaleci. Ben çok seviyorum. Hem gerçek hayatta hem oyunlarda oynayışını çok seviyorum arkadaşlar. Gelmesi çok iyi oldu. Bir tane de buradan Hollanda'dan açacağız. Buradan da Modric çıkar arkadaşlar. Hollanda'dan açacağız buradan bir tane. E, De Ligt var arkadaşlar iyi olarak. Wijnaldum var. E, Depay var. Buralarda iyi oynayan De Jong gibi oyuncular var. Evet arkadaşlar, buradan da bir paket açıyoruz. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Zaten buradan kaleci gelme ihtimali yok. O yüzden iyi. Çünkü kalecimiz çıktı. Sol ayaklı biri geldi arkadaşlar. Kim olduğunu şu an tam anlayamadım. seksen dokuzluk Blind geldi arkadaşlar. İki tane stoper çıkarttık toplamda. Bir tane kaleci Donnarumma çıkarttık ve bir tane de çıkarttık. Şimdi Box Draft paketlerimize geçiyoruz. Tam beş tane Box Draft paketi açacağız. Eğer buradan da doksan üçlük doksan birlik Oliver Kahn iyi olabilir. Donnarumma'yı yedek olarak e, koyarız orada. Beckham arkadaşlar çıkarsa sevinirim. Burada Xavi var. Gördüğünüz gibi. Ee, buradan Xavi'nin üstüne tıklıyoruz. Tekrardan geri geliyoruz. Anlaş diyoruz. Arkadaşlar yanlışa bastık. yirmi beş bin G P dedik. Anlaşa bastık şimdi. Evet, oyuncumuz geliyor. Bakalım hangi ülkeye gideceğiz. İtalya'ya gidiyoruz. Totti olabilir. Arkadaşlar sarı top geldi. Zaten ikonik gelmediği için Totti olma ihtimali yoktu. Hakan Çalhanoğlu geldi arkadaşlar. Bu yönden Hakan çıkarttık. İyi oldu. Bir tane daha paket açıyoruz. Direkt açıyorum buradan. Bakalım ikonik moment çıkarabilecek miyiz? Ve arkadaşlar ikonik moment geliyor. Bakalım hangi futbolcu gelecek. Arkadaşlar ben çok merak ediyorum şu an. Kaleci geliyor. Bakalım Oliver Kahn mı? Başka kaleci yoktu arkadaşlar sanırım. Ve Oliver Kahn geliyor. Oyunun en iyi kalecilerinden birisi. Hem Donnarumma hem Oliver Kahn geldi. Bugün çok şanslı paket açılımı yaptık arkadaşlar. Bir tane daha paket açıyoruz. Bu ikonik değil arkadaşlar. Bakalım hangi ülkeye gideceğiz. Evet, Belçika'ya gittik. Belçika'dan arkadaşlar sarı top çıkarttık. Çok iyi oyuncular gelmedi. Son iki paketimiz. Anlaş dedik.
Buradan da ikonik gelmedi. Ve beyaz geldi arkadaşlar. Güzel bir oyuncu olabilir. Ama güzel bir oyuncu olmadı. Yine sarı top geldi. Grealish geldi. Ve son paketimizi de açıyoruz. Bakalım ikonik çıkartabilecek miyiz buradan. Anlaş dedik. Ve ikonik olmadı arkadaşlar. Fransa'ya gidiyoruz şu an. Fransa'dan beyaz top çıkarttık. Çok kötüydü arkadaşlar. En sonki paketimiz. üç tane oyuncu çıktı buradan da. Bir siyah top çıkarttık işlerinden arkadaşlar. Yaklaşık beş tane altın, yaklaşık beş tane de beyaz top çıktı. İsterseniz şimdi de diğer hesabımızdan paket açmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızdan toplarımızı açmaya devam ediyoruz. Öncelikle İtalya'dan üç tane top açacağız arkadaşlar. Buradan en çok istediğimiz kişi kaleci Donnarumma, doksan bir gen. Evet. Ve kim geldi arkadaşlar? Sağ bek Florenzi. Güzel, işimize yarar arkadaşlar. Şimdi diğer toplarımızı açmaya devam ediyoruz. Evet, bakalım kim? Sırt numarası gözükmüyor arkadaşlar ve Insigne'ye benziyor arkadaşlar. Bakalım kimmiş? Evet arkadaşlar, doksan iki gen sol açık Insigne. Ve İtalya'daki son topumuzu da açıyoruz. Umarım Donnarumma çıkar. Çünkü kalecimiz kötü ve Donnarumma gayet güzel özellikleri olan bir kaleci arkadaşlar. Evet, Donnarumma değil arkadaşlar ne yazık ki. Ama umarım güzel biridir. Ve evet arkadaşlar, Immobile'ye benziyor. Evet, doksan dört iken Immobile'mizi de çıkardık. Son olarak da arkadaşlar Hollanda'dan açacağız bir tane. Evet. Umarım defans oyuncusu çıkar arkadaşlar ya da göbek orta saha. Ee, en çok oralarda eksiklerimiz var. Evet arkadaşlar. Ve orta sahaya benziyor arkadaşlar. Değilmiş. Sağ açık arkadaşlar. Güzel olur çünkü zaten sağ açığımızda da eksiklerimiz vardı. Şimdi oyuncularımızı da takımımıza koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ açığımızı takımımıza koyuyoruz. Sağ bekimiz ve doksan dört gen Immobile'mizi de yedeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Çünkü orada Van Basten var. Insigne yedekleri de alıyoruz çünkü orada da Ronaldo var arkadaşlar. Onlar da yedekleri de iş yapacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES yirmi birde top açılım videosu çektik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.